Bu bölüm derslerimizde rulmanlı yataklarla ilgili bilgiler öğreneceğiz. Rulmanlı yataklarla ilgili bilgiler üretici firmaların kataloglarında veriliyor. Genellikle buradaki bilgileri kullanıyoruz. Bu dersimde de SKF rulman kataloğunda verilen bilgileri kullanacağım. Rulmanlı yataklar dönen elemanlarına göre bilyeli yataklar ve makaralı yataklar olmak üzere ikiye ayrılıyor. Yük taşıma özelliklerine göre de eksenel yük taşıyanlar, radyal yük taşıyanlar, hem eksenel hem de radyal yük taşıyanlar olarak sınıflarına ayrılıyor. Bu diyagramda gördüğünüz gibi orta ve ağır yük taşıyanlar, orta ve hafif yük taşıyanlar var. Bilyeli yataklar, hafif ve orta yük taşıyanlar, makaralı yataklar ise orta ve ağır yük taşıyanlar. Bunun sebebi şu, biraz sonra anlatacağım. Rulmanlı yatakların en önemli hasar şekli pullanma. Pullanma hasarı iki yüzey birbirine noktasal ve çizgisel temas ettiği zaman meydana gelir. Bilyeli yataklar noktasal temas ettiği için daha fazla temas noktasında basınç oluşur. Makaralı yataklar çizgisel temas ettiği için daha az basınç oluşur. Dolayısıyla makaralı yataklar daha fazla yük taşır. Burada sadece radyal yük taşıyanlar, iğneli yataklar, silindirik makaralı yataklar, bir de yeni rulman kataloglarına giren fıçı şeklinde makarası olan yataklar var. Sadece eksenel yük taşıyanlar, eksenel sabit bilyeli yataklar, eksenel iğneli yataklar, eksenel silindirik makaralı yataklar var. Hem eksenel hem radyal yük taşıyanlar bu açıya göre değişiyor. Gittikçe yük taşıma oranı artıyor. Burada gördüğünüz gibi sabit bilyeli yataklar, oynak bilyeli yataklar, oynak makaralı yataklar, eğik bilyeli yataklar ve konik makaralı yataklar olarak değişik tipleri var. Dersimizin devamında bunları her birisini ayrı ayrı anlatacağız. Rulmanlı yatakların en önemli hasar şekli pullanma hasarıdır. Pullanma hasarı iki yüzey birbirine noktasal veyahut da çizgisel temas ettiğinde meydana gelir. Temas noktasında veyahut da temas çizgisinde yüksek basınçlar oluşur. Bu yüksek basınçlarla da yüzey altında gerilmeler meydana gelir. Hasar meydana getiren gerilme kayma gerilmesidir.
Yüzeyin hemen altında eğer temas genişliğini 2A ile gösterirsek 0,3A derinliğinde yaklaşık ve buradaki oluşan basıncın 0,3 katı kadarlık bir kayma gerilmesi oluşur. Bu kayma gerilmesi yüzey altında herhangi bir boşluk, çatlak veya da kalıntı bileşiği varsa bunlar çatlak görevi görür. Buradan bu çatlağı ilerletir ve bir parça kopar. Burada dişli çarktaki pullanmayı görüyorsunuz. Bu durumda hasara uğruyor. Bu konuyla ilgili teorik hesaplamalar var. Fakat rulmanlı yataklarla ilgili üretici firma katalogları dinamik yük sayısı C'yi veriyor. Dinamik yük sayısı C demek şu demek: bir rulmanlı yatağa değişik kuvvetler uygulanıyor ve 1 milyon tekrar çalıştırılıyor. Bu 1 milyon tekrar sayısında %90 güvenirlikle elde edilen dayanım değeri, yani kuvvet olarak, Newton olarak bir değer. Eğer bir rulmanlı yatağa dinamik yük sayısından daha farklı bir kuvvet uygulayacak olursak o zaman milyon tekrar olarak şu bağıntıyla hesap yapıyoruz. L10 eşittir C bölü F üzeri P. P değeri bilyeli yataklar için 3, makaralı yataklar için 10 bölü 3 veyahut da 3,3 alınıyor. Eğer bir rulmanlı yatağın saat cinsinden ömrünü hesaplamak istersek 10 üzeri 6 bölü 60 N C bölü F üzeri P bağıntısını kullanıyoruz. Rulmanlı yatakların hesabında kullandığımız temel bağıntı bu. Tekrar edelim. C dinamik yük sayısı her bir rulman için rulman kataloğunda veriliyor. Biraz sonra göstereceğim. F uygulayacağımız yük, diğerleri de küçük n rulmanın dönme sayısı, devir sayısı. Buradan rulmanlı yatağın kaç saat çalışacağını hesaplayabiliriz. Ya hesap yaparken bir saat belirleyeceğiz. Ona göre bir rulmanlı yatağın dinamik yük sayısını bulacağız. Veyahut da bir rulman seçeceğiz. Bu rulmanın çalışabileceği saati bulacağız. Bu şekilde bir ayarlama yapacağız. Bir de rulmanlı yataklar için statik yük sayısı var. Statik yük sayısı oynak bilyeli yataklarda 4600 megapascal, diğer bilyeli yataklarda 4200 megapascal, makaralı yataklarda 4000 megapascal yüzey temas gerilmesi oluşturan kuvvet.
Eğer rulmanlı yatak dönmüyor ise, sadece salınım hareketi yapıyorsa o zaman C0 değerini alıyoruz. Bu gerilmeler ile dönen elemanlarda dönen eleman çapının yaklaşık 0,0001, yani onda biri kadar, 10 binde biri kadar deformasyon oluşur. Rulmanlı yatak kataloglarında dinamik yük sayısı ve statik yük sayısı değerleri veriliyor. Burada bir tane örnek aldım. 6309 numaralı rulman. Rulmanlı yatakların ayrıca numaraları da var. Bu rulmanlı yatağın iç çapı 45, dış çapı 100, genişliği de 25 mm. Dinamik yük sayısı 55,3 kN, statik yük sayısı 31,5 kN. Ayrıca yorulma yükü de var 1,34 kN olarak. Bu değeri nerede kullanacağız? Bundan sonraki dersimde anlatacağım. Eğer bir rulmanlı yatak dönmüyor ise, sadece salınım hareketi yapıyor ise o zaman hesabı şu mantığıyla yapıyoruz. F0 eşittir C0 bölü S0. F0 uygulayabileceğimiz kuvvet. C0 da statik yük sayısı. S0 emniyet katsayısı. Emniyet katsayısı ISO 76-2006 standartında şöyle veriliyor. Bilyeli yataklar ve makaralı yataklar için sessiz çalışma durumunda 2 ve 3, normal çalışma durumunda 1, 1,5, darbeli çalışma durumunda da 1,5, 3 olarak veriliyor. Eksenel sabit bilyeli yataklar için en az 4 alınması tavsiye ediliyor. Rulmanlı yatakların ömrüne etki eden faktörler var. Bundan sonraki dersimizde o konuyu işleyeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.